Oyun Rap Savaşları.
Değilim, ben değilim, sana yemin ederim. Ben değilim, ben değilim, ben değilim, sana yemin ederim. Ben değilim, ben değilim, ben değilim, sana yemin ederim.
Tabii ki benim. Benim eserim bu. Hiç kimsecikler yoktu, yalnız ve ıssızdı. Herkes gibiydi, diğerlerinden de farksızdı. Benim masum sananlar gibi o da haksızdı.
Dolaşma başıboş, arkana bakıp koş, sabotajı elektrik odasına yapınca kalırsın ışıksız, olursun vasıfsız. Bir arada bir derede bir ileri bir geriye dolaşarak geçer oyun yatırım yüzü koyun. Bu gemide herkes masum değil, ben hariç herkes masum.
Çünkü bu gemideki tek lordum.
Ben değilim, ben değilim, ben değilim, sana yemin ederim. Ben değilim, ben değilim, ben değilim, sana yemin ederim.
İmpostor? Hayır, imparator. Çünkü varlığım herkesi korkutmaya yetiyor. Beni görmek imkansız, pusular acımasız. Benim impostor, yani imparator.
Ey bu beden de nereden çıktı? Hiç haberim yok, bunu kim yaptı?
Şüpheli var mı? Yakındı sarı. Sesime kulak ver, çünkü benim haklı.
Ben değilim, ben değilim, ben değilim, sana yemin ederim. Ben değilim, ben değilim, ben değilim, sana yemin ederim. Ben değilim, ben değilim, ben değilim, sana yemin ederim. Ben değilim, ben değilim, ben değilim, sana yemin ederim.